Herkese merhaba. Aycan'la Bitkilere Dair kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videom bu görmüş olduğunuz Benjamin bitkisi hakkında, Ficus Benjamin olarak bilinen bu ağaç türü olan bitki hakkında olacak. Şöyle ki ben bu gördüğünüz Benjaminleri küçük birer çelik olarak yetiştirdim. Evet, inanması zor ama her ikisini de bu görmüş olduğunuz şekilde küçük çelik yöntemiyle geliştirdim. Şu özellikle iki yapraklı küçücük bir fideydi. Fakat kısa bir süre içinde bu şekilde gelişti. Nasıl gelişti sizlere bunu anlatmak istiyorum. Gerçekten bazı bitkiler yerini severse inanılmaz güzel gelişiyor. Evet, sera yöntemini almıştım. İki yapraklı olduğu için ve köksüz olarak diktiğim için tutmasını garantilemek için bu sera yöntemini yaptım ve kanalımda da sera yapıldığında bitkilere olan faydası ve etkisi hakkında videom var, izleyebilirsiniz. Evet, bu Ficus Benjaminler balkonda duruyordu. Bir yaz boyunca balkonda havadar ortamı gerçekten çok seviyorlar ve görmüş olduğunuz gibi bu şekilde gayet sağlıklı ve hızlı yetiştiler. Yeni yapraklar verirken bir hayli boyları uzadı. Herhangi bir bitki besini kullanmıyorum. Tamamen bunun etkisi bitkinin toprağı ve ortamı. Gördüğünüz gibi gayet güzel gelişti. Bu durumu da sizlerle paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi pet bardakta uygun zamanda saksıya alırım. Evet, çok mutluyum gerçekten bu Ficus Benjaminlerin bu şekilde geliştiği için. Tekrar bunları balkona götüreceğim. Havadar ortamında, aydınlık ortamında sağlıklı gelişmeleri için. Evet, takipte kalın arkadaşlarım. Yine paylaşımlarım olacak. Geldik bir videonun sonuna. Beni destekleyerek abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki paylaşımımdan haberdar olduğunuz gibi beni de böylelikle desteklemiş olursunuz. Evet. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.